Selamlar dostlar, ben Fuat Diri. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Buradayım. Bugün bu videoda Lübnan'da geçirdiğim süre boyunca yaşadığım deneyimleri bu videoda aktaracağım. Neler yaşadım, nereleri gördüm, nereleri gezdim, ne kadar harcadım, kaç gündür Lübnan'dayım. Bu videoda hepsini toparlayacağım. Yaşadığım deneyimleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Buraya geldiğinizde ne kadar harcamanız gerekiyor? Günlük harcamalar ne kadar ortalama? Otel fiyatları, uçak biletleri, bir şehirden bir şehire gitmek ne kadara mal oluyor? Yemekler vesaire. Hepsini bu videoda sizlere aktaracağım. Yani bana sorduğunuz yorumlarda ve mesajlarda sorduğunuz bütün soruların cevabı bu videoda bulacaksınız. Her ülkede klasikleştiği gibi bu ülkede de, Lübnan'da da son günde sizlere böyle faydalı bir içerik düşündüm. Lübnan'a gelmeyi düşünüyorsanız bence bu video tam size göre. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir, hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim. Toplamda 8 gündür Lübnan'dayım. Bugün son günüm inşallah. Son günüm olacak. Niye son günüm belli değil. Şu an bir belirsizlik var. Ama bu son video, Lübnan'da göreceğiniz son video. Sizlere bütün her şeyi, böyle deneyimlerimi dediğim gibi sizlere aktarmaya çalışacağım. Bilet fiyatları, uçak fiyatları, vize işlemleri, prosedürler, girişte sıkıntı oluyor mu olmuyor mu, tehlikeli mi değil mi, gezilecek yer mi vesaire, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Suriye'ye gitmek istiyorum arkadaşlar. Ama Suriye vize istediği için gidemiyorum. Gitmek istiyorum ama gidemiyorum. Onunla uğraşıyorum birkaç gündür, hem geziyorum hem de vizeyle uğraşıyorum. Çoğu vizeye gerek yok, kapıda veriyorlar diyorlar. Çoğu araba Şam'a gidiyor, seni götürebilirim diyor. Vize istemiyorlar, girebilirsin. Bir de kendinden emin bir şekilde konuşuyorlar. Hiç bilmiyorum ama bir sonraki videoda eğer gideceksem zaten Suriye giriş videosu olacak. Nasıl gireceğim, nasıl olacak, girebilecek miyim, girmeyecek miyim onu da bilmiyorum. Kapıyı zorlayacağım, gümrüğe gideceğim. Oradan içeri alırlarsa vize ücretini veririm, ne kadarsa veririm, sıkıntı yok. Yeter ki alsınlar. Suriye'yi gezmek istiyorum, hani görmek istiyorum. Ha, çoğu tehlikeli diyorlar ama Lübnan'da da çok tehlikeli yerlere girdik. Özellikle Lübnan tehlikeli mi değil mi sorusu çok soruluyor. Buraya gelip burayı gezmek isteyenler için sorulan bir soru aslında. Burayı görmek isteyenler, buraya gelip gezmek isteyenler genellikle bu soruyu soruyor. Tehlikeli mi diye. Yani Beyrut'un merkezi, şu anda bulunduğum yer tehlikeli değil. İlk gün geldiğimde bayağı çekinmiştim video çekmekle vesaire. Sıkıntı olur mu olmaz mı diye. Ama alıştım. Tehlikeli mahallelere girdikten sonra alıştım.
Tehlikeli mahalleleri gördüm. Ondan sonra burası bana çok safe geldi, çok güvenli geldi açıkçası. O yüzden yani güvenli Beyrut. Beyrut güvenli, yani arka sokaklara girmediğiniz sürece bence güvenli. Özellikle kamera falan çok sıkıntı oluyor biz gezginler için. Onun dışında çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani Beyrut güzel. Beyrut sadece Beyrut'la kalmıyor. Lübnan'ı herkes Beyrut diyebiliyor. Lübnan sadece Beyrut değil arkadaşlar. Lübnan küçük bir ülke ama gerçekten güzel yerleri var. Coğrafi konumu çok iyi. Videolarımı izleyenleriniz bilirler. Şaşırdığım yerleri gezdim. Hani o böyle beklemiyordum. Lübnan'ı hiç böyle hayal etmemiştim. Bildiğiniz yeşillik, Karadeniz gibi. Belki fark ettiniz mi? Her yer kapalı. Bugün pazar olduğundan dolayı çoğu iş yeri kapalı ama ben kahvaltı yapmak istiyorum. Bir yerde oturup kahvaltı yapmak istiyorum. Kahvaltı yapmadım, açım. Bir şeyler yiyelim, bir şeyler içelim. Bir kahve içelim, bir kahvaltı yapalım. Hem bu videoda kahvaltının ne kadara mal olduğunu da görmüş olursunuz. Ha, ne kadara mal oldu onu da sizlere göstermiş olurum. Ama <laughs> her yer kapalı. Bugün pazar. Burada pazar günleri iş yerleri kapalı. Cumartesi, pazar. Türkiye gibi arkadaşlar. Hani Orta Doğu'da Arap ülkeleri olur ya, cuma günleri kapalı olur. Ben size ilk videolarımdan da bahsetmiştim. Ben Orta Doğu olarak görmüyorum burayı. Burası Orta Doğu gibi değil. Burası yani bir Avrupa'yı gibi. Avrupa şehri gibi. Sahile yakınız. Şu taraf deniz, Akdeniz. Çukur ablemi böyle. Çukur işareti var. Buradaki insanlar çukuru seviyor. Çukur, Kurtlar Vadisi'ni falan seviyorlar. Ertuğrul'u seviyorlar. Genel olarak Arap ülkeleri Ertuğrul'u seviyor diziden. O yüzden diziyi çok seviyorlar. Çukur'u da seviyorlar. Yani bu tür dizileri izliyorlar. Biliyorsunuz ben Kahire'den buraya geldim. İzleyenleriniz bilir. 6300'e 400'e bilet aldım buraya, Beyrut'ta. 5 gün öncesinden aldım bileti. Çünkü Kahire'den ne zaman ayrılacağımı bilmiyordum. Kahire'yi doya doya dolu dolu gezmek istiyordum. Bileti son 5 günde karar verdim, aldım. Ondan sonra buraya geldim. Yani Türkiye'den gelirseniz eğer biletler 4000, 5000, 6000 arası, 7000, 8000'e kadar çıkabiliyor. Fırsat biletler de bulabilirsiniz. Hani yakalarsanız 3000'e bile bilet görebilirsiniz. Takip etmeniz gerekiyor. Bu o 100 liraya, 2000 liraya, 1000 liraya dediklerine bakmayın, öyle bir şey yok. Ha belki kampanya oluyordur. Kampanyadan yararlanıyorsunuzdur. Beyrut girişinde bana hiçbir şey fazla şey yapmadılar, sormadılar. Çok zorluk çekmedim.
Sadece nerede kalacağımı sordu. O da belli değil dedim. Burayı düşünüyorum dedim. Rezervasyonum yok dedim. Çok sıkıntı çıkarmadı. Tamam dedi. Sorgu sual olmadı. Çok zorlanmadım. Direkt damgayı vurdu. İçeri aldı beni. Vize gerekmiyor arkadaşlar. Beyrut Türk vatandaşlarından vize istemiyor Beyrut. Vizesiz bir ülke. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Sadece pasaportunuzun olması şart. Pasaport 6 aydan az olmaması gerekiyor. Öyle ülkeye giriş yapabilirsiniz. Burada Beyrut'ta hostelde kalıyorum. Gittiğim yerlerde uygun hostellerde kalıyorum ben. 15 dolara gecelik hostelde kalıyorum. 15 dolardan başlıyor. Tek başınıza geziyorsanız eğer 15 dolara paylaşımlı odada kalabilirsiniz. Paylaşımlı oda 6 ranzalı. Dolu olmuyor zaten. 1-2 kişi oluyor veya 3 kişi oluyor. Çok öyle aman aman kalabalık olmuyor. Dün gece 3 kişiydik. Benle beraber 3 yani. Hiç öyle sakin, sessiz, sanki kimse yok gibi. Rahat, güzel geçti. Beyrut'ta kaldım. Ondan sonra Biblos'a gittim. Zaten izlemişsinizdir. Biblos'u gösterdim. Oradan Trablus'a geçtim. Trablus'ta bir gece kaldım. Trablus'ta hostele 17 dolar ödedim gecelik için. İnterneti berbattı oradaki hostelin. Yani hostelin interneti yok gibi bir şeydi. Sadece WhatsApp çalışıyordu. Onun dışında hiçbir şeye giremiyordum.
Biliyorum.
Nerelisin?
Ben Suriyeli.
Suriyelisin.
Aa.
Türkçe neler biliyorsun?
Ben gitti Türkiye.
Ne zaman?
Onca zaman. Yani 7 sene orada.
10 sene önce falan mı? 7 sene önce.
7 sene orada.
Burada ne yapıyorsun? Burası senin mi?
Burada iş yani çalışıyor.
Kendinden bahset, ismini.
Ben isim Abdullah. Abdullah.
Abdullah.
Suriye Halep.
Suriye Halep.
Evet.
Burası senin mi? Sen mi işletiyorsun, çalışıyor musun?
Çalışıyor burada.
Kendin aşçısın burada.
Alman burada.
Eleman ne yapacaksın şimdi bana?
Ha. Manouche. This
İsmi ne onun?
Manouche Libani.
Lübnan, yani Lübnan pizzası mı?
Lübnan Manouche. Bu isim Lübnan Manouche.
Tamam. <laughs> Şimdiden eline sağlık.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim, eline sağlık.
You are sen YouTuber.
Evet. <laughs> Şeye geldim arkadaşlar. Bulamadım, her yer kapalı. Bugün pazar olduğu için her yer kapalı değil mi? Bugün kapalı her yer.
Bugün kapatalım.
Pazar günü.
Pazar.
Evet, ben burayı buldum, açık böyle. Küçük bir pizza zatarı yapıyorlar. Zaten zatarı bilirsiniz, ben ilk geldiğimde denemiştim. Zeytinyağı susamla karışık bir sos yapıyorlar. Üstüne bandırıp öyle yapıyorlar zatarı. Ama çok böyle damak tadıma hitap etmediği için Çok sevemedim ama güzeldi yani, yenilebilir. İlginç oluyor, yeni kültürlerin yemeklerini denemek her zaman ilginçtir. Burada da geldim. Arkadaş sağ olsun yemek yiyordu. Sağ olsun oturduk, öyle pizza gibi bir şey yiyordu. Lübnan pizzası. Lübnan pizzası yiyordu. Bir parça verdi. Israrla verdi. Gel çok çok güzel bu dedi. Ben de ondan istedim. Şimdi ondan yapıyor bana. Pizzayı koydu. Üstüne de şunu bastırıyor. Ha, o kapalı olacak sürekli öyle değil mi? Öyle pişiyor. Kendi kendine pişecek böyle. Neler koydun içine? Domates,
Tomatoes and pepper, cheese, this cheese and
biber, tamam. Peynir var.
And onion.
onion.
Aa, şimdi yeşillik var. Yeşillik de gördüm içinde. İçinde yeşillik, peynir, domates, biber, acı biber.
Pepper
Acı biber mi? Acı mı?
yok.
Acı değil. <laughs> Tatlı biber.
Acı değil. Güzel güzel, çok güzel.
Tamam. <laughs> Güzel güzel zaten güzeldi. Beğendim valla, bir tane yiyeyim dedim.
Yani ben şimdi zaten Türkçe az biliyorum. Önce zaman Türkiye gittim. Şimdi Liban'ın yani o Lübnan Türkçe az biliyorum yani.
Çok güzel konuşuyorsun.
Teşekkür ederim abi, teşekkür.
Yani yine iyi, çok iyi. Şaşırdım. 7 sene, kaç sene kaldın Türkiye'de?
2 sene orada.
2 sene orada kaldın.
Ortacı çalıştım.
Hangi şehirde?
Sultan Gazi.
İstanbul'da mı?
İstanbul Sultan Gazi.
Ha, İstanbul'da çalıştın 2 sene.
2 sene orada.
<laughs> Orada Türkçeyi öğrendin. Yavaş yavaş.
İstanbul'a konuştum ha.
Ha, orada konuş.
Ortacı, ortacı.
<laughs> Ne zaman geldin buraya?
Burada geldim. Ben burada 7 sene burada.
7 sene.
7 sene o.
Neden geldin?
Suriye and Lübnan'da.
Yok, Türkiye'den neden geldin? Türkiye zor mu? <laughs>
İş yok orada. Ben iş yani para az. Burada para var.
Evet. Güzel.
Ha.
Mutlu musun burada? Güzel mi?
Türkçe güzel. Burada güzel ama Türkçe çok güzel.
Evet. Türkiye güzel. Evet, evet.
Ben çok seviyorum Türkiye. Teşekkür ederim. Welcome abi.
<laughs> Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Hoş geldiniz.
Eline. Şöyle arkadaşlar, çok güzel görünüyor ve arkadaş da sağ olsun bir parça verdi. <laughs> Teşekkür ederim. Thank you. Çok teşekkür ederim. You from here?
Yes, of course, from Lebanon.
Çok teşekkür ederim. شكرا, شكرا, شكرا. أهلا وسهلا. اسمك?
موسى، أهلا وسهلا فيك بلبنان.
Musa. أهلا وسهلا, أهلا وسهلا. <laughs> Çok güzel görünmüyor mu arkadaşlar, bakın. Şimdi böyle deneyelim. Ben zaten <laughs> denedim, güzeldi. Tekrar size göstererek böyle şöyle, oh. Çok güzel görünüyor vallahi ya. Lübnan'da hep yöresel yemeklerini denedim. Bu da yöresel yemeği. Lübnan'a ait bir pizzaymış. Haydi afiyet olsun.
Birazcık ekşili, o da yeşillik var ya üstünde, yeşil nane, ondan dolayıdır. Bayağı ekşili biraz, böyle ekşi tadı da var. Ama kötü değil, çok güzel. Ve ilk defa böyle ekşimsi bir pizza deniyorum. 3 dolar bu pizza. Arkadaşlar 3 dolar sadece, yani 300 Lübnan parası. Bunu biliyorum ben. Bu su kenarlarında oluyor. Suyun çok olduğu yerler. Ben de bilmiyorum. <laughs> Ben de ismini biliyorum arkadaşlar. Bunun ismini bilenler yoruma yazarsa Abdullah'la ben çok mutlu oluruz. Lübnan insanları da Türkiye'yi seviyorlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Buraya askere herhangi birisine Türkiye'den geldiğinizi söylediğinizde gülümsüyorlar, seviniyorlar. Hatta Türkçe bile konuşmaya çalışıyorlar. Bilenler var. Az çok böyle nasılsın, merhaba gibi şeylerden. Öyle bilenler konuşuyor. Yardımcı olmaya çalışıyorlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi yemek 3 dolar tuttu. Yani bir kahvaltı kişi başı 3 dolar. Bir taneyle doymazsanız iki tane yersiniz. Bir kişi başı bir kişi iki tane yiyebilir mi? Yiyebilir bence. Ama aman aman öylesine bir kahvaltı olsun diye yerseniz de 3 dolar. Yani hadi 6 dolar olsun. Bir kahvaltıya 6 dolar gidiyor. Normal yemek yemek istediğinizde de 4-5 dolar arasıdır. 6 dolara kadar çıkıyor normal bir döner möner bir şeyler yemek istediğinizde. Şu anda bulunduğum yer biraz bir tık daha pahalı. Burası daha çok böyle elit insanların, biraz daha durumu iyi olan zengin insanların yaşadığı bir yer burası. O yüzden kafelerden, restoranlardan anlamışsınızdır. Hepsi de böyle lüks. Ben günümü ekonomik geziyorum. Günümü bazen 3 dolar, 4 dolara tamamlıyorum. Şimdi ben bunu yedim. Artık akşama farklı bir şey yerim. Akşamda bazen noodle alıyorum. Noodle yiyorum. Bazen gidiyorum bir tane kaşar şu dedikleri on pie pizza gibi işte. Kaşar peynirli pide dediğimiz şekilde ondan bir tane alıyorum. O da 2 dolar oluyor. 2 dolar, 2,5 dolar. Ben burada totalde bir günümü yemeğe sadece 6 dolar veriyorum. Aynen 6 dolar. Bazen 4 dolara bile iniyor. Yani gittiğim yerlere bağlı. Trablus'a gittim. Trablus'ta ucuzdu yemek. Orada yemek yedim. Gayet ucuzdu. Ekonomikti yani orası da, çünkü Lübnan'ın en büyük ikinci şehri Trablus. Ve uygundu fiyatlar.
Burada özellikle Beyrut'un bu kısımda toplu taşıma araçlarını kullanmak çok zor. Buraya girmiyorlar. Buraya taksiler, motorlar giriyor. Moto taksi var veya taksi çağırabilirsiniz. Taksilerde 3 dolardan, 2 dolardan, 3 dolar, 4 dolara kadar çıkabiliyor. 5 dolara mesafeye göre değişiyor. Bu mesela ben 5 kilometre için 4 dolar, 3 dolar verdim. Yani verdiğimi biliyorum. 5 dolar da veriyorsunuz 5 kilometre, 6 kilometre için. Bazen 7 kilometre 4 dolar bile verebiliyorsunuz. 4 dolara kadar inebiliyor. Toplu taşıma aracını daha böyle şehrin, bu Beyrut'un dışında kullandım. Şehir değiştirmek istediğimde dolmuşları var. Yerel halkın kullandığı dolmuş. O dolmuşlar çok var. O dolmuşlardan bayağı var. Beyrut'tan Biblos'a, Trablus'a gitmek istediğinizde o küçük dolmuşlarla seyahat edebilirsiniz. Onlar bir yol güzergahı var. Mesela Trablus'a doğru yol güzergahında bekliyorsunuz. Elinizi kaldırıyorsunuz, direkt duruyor. Fiyatları da Trablus'a kadar ben 5 dolar ödedim. Buradan Trablus 80 kilometre, 90 kilometre yazıyor. Fakat birazcık uzun sürebiliyor yollardan dolayı. Lübnan'ın en kuzeyine gitmek 2 saat, 2,5 saat. İlk günlerde burada taksi kullanıyordum. Yani mesafeler uzak diye, buraları bilmediğim için. Ama son günlerde kullanmamaya başladım. Çünkü buradaki sistemi çözdüm. Dolmuşla bir yere kadar gidiyordum. Oradan motorla geliyordum. Motor daha ucuz. Taksiler 4 dolarsa motor 2 dolar. Taksi uygulaması da Uber, Bolt ve InDrive kullanabilirsiniz. Bunlar burada geçerli. Burada yerel halkın euro ve dolarla da ödeme yaptıklarını gördüm. Burada kredi kartı kullanmayın, kart kullanmayın. Nakit yanınızda dolar olsun, euro olsun. Türk lirası kabul etmiyorlarmış. Ben denemedim ama dolar ve euro getirmeniz daha iyi olur. Hatta ve hatta dolarla ödeme yapmanız daha sağlıklı olur. Çünkü şu anda ben 1 doları 100 Lübnan lirası olarak hesaplıyorum. Herkes de öyle hesaplıyor. Adam 3 dolar diyor. Sen 3 dolar verdiğinde, normal dolar olarak verdiğinde 300 Lübnan parası vereceğini, yani 300 Lübnan parası, 30 Lübnan parası kâra giriyorsun. Eğer ki Lübnan parası ödediğinde, mesela ben Lübnan parası ödedim. Lübnan parası ödediğim için 30 fazla vermiş oluyorum. Yani bu da yaklaşık 30 sent, 30 sent fazla vermiş oluyorum. Yani fazla verdim anlamına geliyor. Dolarla harcama, dolarla alışveriş yapmanız daha doğru olacak. Ben yapmadım. Ben sadece direkt kolay olsun diye Buranın parasıyla ödemelerimi yaptım. Exchange'de para bozdurmanız gerekiyor. Bankalarda bozdurmayın. Sakın banka devlet yerlerinde biraz daha düşük. Yani exchange şu anda 89'dan bozuyor. Ama siz bankaya gittiğinizde bu 60'a 70'e kadar iniyor. Bilginiz olsun. Burada açıkçası kendimi Beyrut'ta merkezde daha güvende hissediyorum. Burada sıkıntı yok. Burada insanlar günlük yaşamlarına devam ediyor, çalışıyorlar, işlerine gidiyorlar. Ama biz gezginlerin biraz maceraya ihtiyacı olduğundan dolayı tehlikeli yerlere girmeyi severiz. O yüzden tehlikeli mahalleye girdim farkında olmadan. Başıma neler geldi neler zaten biliyorsunuz onu. Yani giriyoruz. Girmediğiniz sürece burada sıkıntı yaşamazsınız. Ben oralara girmeseydim hiç, hiç herhangi bir güvenlik problemi falan yaşamazdım. Güvenli bir yer. Lübnan'a ilk gelmeden önce baya böyle ön yargılıydım birazcık. Hani tehlikelidir falan filan. Lübnan duyunca o bombalar, savaş, iç savaş vesaire normal olarak. Çünkü sürekli savaş gören bir ülke. Yani daha yeni yeni savaştan çıkmış bir ülke Lübnan. Yavaş yavaş toparlanmaya çalışıyorlar. Yavaş yavaş ülkeyi düzeltmeye, yerleri, yıkılan binaları düzeltmeye çalışıyorlar. Hala da uğraşıyorlar bununla. Bence buraya bir daha gelir miyim diye soracaksanız bir daha gelirim, gelmek isterim. Yani bir daha yine daha rahat bir şekilde gelirim. Hatta böyle aklımda hiç soru işareti olmadan, şüphe olmadan bence rahat bir şekilde ikinci defa gelmek isterim de gelirim de diye düşünüyorum. Artık kaç sene sonra gelirim bilmiyorum. Geldiğimde sizler de onu göreceksiniz. Beni Lübnan'daki en şaşırtan şeyler dağlardaki evler, kurulu evler. Bildiğiniz evler her yerde, her yere ev yapılmış. Yani her yeri değerlendirmişler. Bütün sokakları, bütün ormanı ve evler yakın değil birbirine. Villa tarzında böyle dağların ta tepesine 3000 rakıma, 2000 rakıma kadar çıkıyor. 2000 rakımda insanlar orada ev yapmış, orada yaşıyorlar. Çok güzel ama evler, gerçekten evler çok güzeldi. Orman, oranın havası, yani Beyrut'tan o tarafa gittiğinizde o havayı hissedebiliyorsunuz. Zaten Lübnan'a geldiğinizde Baalbek diye bir şehir var doğuda. Orayı mutlaka görmeniz gerekiyor. Oradaki Roma Tapınağı'nı görün. Bir önceki videoyu izleyenler bilir. Arkadaşlar sizlere önerim, yani buraya gelirseniz yani mutlaka dediğim gibi Baalbek'i gezebilirsiniz. Roma Tapınağı'nı gezin, görün.
Biblos var burada. Buraya yaklaşık 20 kilometre, 30 kilometre, çok fazla değil. 15-20-30 dakika falan sürmüyor. Oraya gidip tarihi bir şehir, 7000 yıldır sürekli insanların yaşadığı bir yer. O yüzden eski bir yerleşim yeri. Yemeklerini deneyin. Zatar var. Mutlaka deneyin yani. Hoşunuza gitmese bile belki hoşunuza gider, seversiniz. Belki gitmez. Ama denemekte fayda var, zarar yok. Yöresel yemekleri çok. Özellikle Trablus'a gidin. Oradaki yemekleri deneyin. Orada bir sürü yemek var. Küçük şehirlerde Lübnan'a ait veya başka etnik ülkelere, gruplara ait, kültürlere ait yemekler bulabilirsiniz. Türkmen köyüne gittim. Buraya gelirseniz gidin bir ziyaret edin. Bir çaylarını için, sohbet edin. Onları tanıyın. Zaten buradan yaklaşık 2 saat, 2,5 saat, çok fazla sürmüyor. Çok kolay seyahat ettim burada. Ulaşımı çok öyle, ulaşımı biraz sıkıntılı gözükse de bence ulaşımı iyi. Yani daha kötü olan yerler gördüm, ulaşımı kötü olan. Bana göre taksi bana göre pahalı ama size göre belki pahalı değildir. Taksiyle istediğiniz yere gidebilirsiniz burada. İstediğiniz yerden taksi çağırabilirsiniz. Sim kartı çok pahalı. Sim kartı 40 dolardan başlıyor, 50 dolardan başlıyor. Yani ne kadar kalacağınız süreye bağlı. Çok uzun süre kalacaksanız, çok fazla gelmiyorsa 50 dolar, 40 dolar alabilirsiniz. Fakat ben almadım, idare ettim. Şu an internetsiz bir şekilde geziyorum ve bunu başarabiliyorum. Sizler de başarabilirsiniz. Benim İngilizcem yokken, İngilizcem olmamasına rağmen var ama akıcı değil tabii ki. Az çok kendimi ifade edebiliyorum. Beden diliyle bir şekilde insanlarla anlaşabiliyorum. Gitmek istediğim yeri sorabiliyorum. Yani İngilizce olmadan da gezilebilir. Onu demek istiyorum. Ben bile geziyorsam böyle Mısır'ı, Lübnan'ı, başka yerleri gezebiliyorsam inanın siz de gezebilirsiniz. Sizler de gidebilirsiniz. İngilizcem yok, dilim yok diye düşünmeyin. Gidin, gezin, görün. Amerika'ya da gidebilirsiniz. Asya'ya da gidebilirsiniz. Bence hiçbir şekilde zorluk çekmezsiniz. İngilizcenin zaten İngilizcesi olanlar onlar için çok rahat. İngilizcesi olup da gidemeyen insanlar da var tabii ki. İmkanlar olmayabiliyor. Ama Türkiye'de tatil yapmaktansa bence yurt dışında tatil yapmak daha mantıklı. Yaklaşık diyelim ki kişi başı 30 bin gidiyor. Sen Mısır'ın Hurghada şehrine gittiğinde kişi başı 20 bin gider, 25 bin gider. Yurt dışına çıkmış oluyorsun. Bugün benim son günüm. Umarım gidebilirim. Bir sonraki video Suriye olursa bilin ki gittim. Suriye değilse zaten onu anlatacağım. Başka bir ülke olacak. Gidebilirsem, gitmezsem anlatacağım. Bakalım nasıl olacak.
Suriye'nin bizden vize istemesi çok kötü. Bence Türk vatandaşının oraya kolayca girmesi gerektiğini düşünüyorum. Keşke elimizi kolumuzu sallayarak girebilsek, ne olacak? Onlar rahatlıkla girebiliyor, biz de girebiliriz diye düşünüyorum. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, hype puanı vermeyi unutmayın. Gerçekten düşünceleriniz varsa bu videonun altına yazarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.